Servis menüsüne girmek için silecek kolundaki R ve S tuşuna birlikte üç saniye basmamız gerek ve ekrana seçenekler çıktı. S tuşuna basarak ilerliyoruz ve servis menüsüne geliyoruz. Servis menüsüne geldiğimizde R tuşuna basıyoruz ve pin kodumuzu üç kere S tuşuna basıyoruz öncelikle. Sonra da iki defa R tuşuna basıyoruz ve pinimizin açıldığını görüyoruz. Şu anda servis menüsüne girilebilir. S tuşuyla ilerliyoruz. Burada dil ayarlarını yapabiliriz. Pin kodunu istiyorsak değiştirebiliriz. Immobilizer uygulamamız. Teker ayarlarımızı lastik ebatlarına göre değiştireceğiz. Aracımızda hangi lastik tipi varsa. Motor kodumuz da ruhsatta yazar. Ruhsattaki motor kodumuza göre buraya R ile girip değiştiriyoruz. Kullanıcı menüsü, R ile kullanıcı menüsüne giriyoruz. Bunlar bekleme ekranındaki seçeneklerin ekranda gösterilmesini ya da gösterilmemesini sağlar. Yan tarafında evet yazıyorsa gösterilir. S ile ilerliyoruz. Mesela anlık tüketim gösteriliyor, ortalama tüketim gösteriliyor, sefer tüketim gösteriliyor, ortalama hız gösterilir. R'ye basarsak hayır olursa yapılan yol mesela gösterilmez. Tekrardan bunu evet'e getiriyoruz. Kronometre, kalan yakıt, anlık hız, bunlar da bekleme ekranında gösterilsin, bir zararı olmaz. İç sıcaklık sensörümüz varsa e, gösterilir, yoksa hayır da kalsın. Geri tuşundan direkt çıkmıyoruz. Eğer orada bir değişiklik yaptıysak S tuşuna bir daha basıp kaydet ve geri döne basacağız. Buraya gelince de R'ye basıp kaydedildi yazısını görmeden çıkmıyoruz. Tüm kısım için bunlar geçerli. Sonra yine S'ye basıp ilerliyoruz. Bu benzin deposunun boyutunu ayarlamak için. Genelde tüple kullanıldığı için bunlarla pek uğraşmaya gerek yok. Yine S'ye basıp ilerliyoruz. Radyo seçeneklerini görüntülemeye giriyoruz R tuşuna. R D S radyodaki kanal bilgilerini göstermek için etkin kalması gerekir. Bunları da yine kaydederken kaydet ve geri döne gelip R'ye basıp çıkıyoruz. Eğer kayıt yapmayacaksak direkt geriden çıkabiliriz. S ile yine ilerliyoruz. Özellik görüntülemeye de girelim. Bunlar da bekleme ekranının ne göstereceğini belirtir. Mesela sağ üst köşede süre, yani saati gösteriyor. S'ye basıp ilerliyoruz. Saatin altında dış sıcaklığı gösteriyor.
Yine sensör varsa klima seçeneğimiz de aktif olur. Ekrandan klimayı kontrol edebiliriz. Alt kısmında da A C off yazıyor o kısımda. Bunları kendimiz isteğimize göre değiştirebiliriz. Mesela bunu değiştirmek için R'ye basıp şuradan hangi bilgileri istiyorsak menzil, kronometre, hangisinin ekran beklemesinde gösterileceğini seçmek için tercih ediyoruz. Yine R ile ilerliyoruz. Kaydedeceğimiz vakitte kaydet ve geri döne tıklıyoruz. Burada ben geriye tıklayacağım. R'ye basıp geriden çıkıyorum. S'ye basıp ilerliyorum. Fonksiyonları yönete de girelim. R'ye basıyorum, giriyorum. Yağ seviyesi uyarısını almak istiyorsanız evet de kalsın. Eğer sensörünüz arızalıysa bunları hayır yapıp kapatabilirsiniz. Ama kaydet ve geri döne tıklamayı unutmuyorsunuz. Yine ilerliyoruz S ile. Cam suyu seviyesi, soğutma suyu seviyesi, düşük dış sıcaklık uyarıları, bunlar ek olarak geliyor. Motorun aşırı ısınma uyarısı da ek olarak geliyor. Bu uyarıları almak istiyorsanız evet de kalması faydalı. Alternatör arızası da yine orijinalinde olmayan bir özellik. Eğer kaydedecekseniz bu şekilde geriden çıkmayın. Kaydedecekseniz S'ye bir daha basıp kaydet ve geri döne tıklayıp öyle çıkacaksınız. Kaydedildi yazısını görmeniz gerek. Yine S'ye basıp ilerliyoruz. Diğer özelliklere giriyoruz. Aracımızın modeli. Gün ışığından faydalanmak için öğle vakitlerinde belirli saatler aralığında ekranın parlaklığını daha az olmasını sağlıyor. Anahtar gecikmesi de anahtarı çıkardığımızda ekranın bir sekiz on saniye sonra kapanmasını sağlar. Eğer bunu istemiyorsanız R ile hayır yapabilirsiniz. Bunlar da düşük dış sıcaklık uyarılarının hangi derecede verileceğini belirtiyor. Sıfırda durabilir. Bunlar da ülke ayarları. Bu vertical lines, yani bekleme ekranındaki çizgileri olup olmayacağını gösterir. Şu anda bu çizgiler evet de olduğu için var. Eğer istemiyorsanız hayır tıklatın. Bu da taksimetre para birimimizin Türk lirası olduğunu gösteriyor.
Yakıt uyarımız, yani benzin deposunda elli kilometrelik yakıt kaldığı zaman vereceği uyarı. Bunları da R'ye basıp değiştirebilirsiniz. Bu da ekranın reaksiyonlarının yavaş, hızlı ya da orta geçişlerde olup olmadığını gösterir. Biz slow'da, yani yavaşta olan seçeneği işaretliyoruz. Bu da kendi seçiminize göre değiştirebilirsiniz. Yine buradan da eğer kaydetmek istiyorsak geriden değil, şu kaydet ve geri döne gelip R'ye basıp kaydederekten çıkabiliyoruz. Bu ekranımızı açtığımızda hoş geldin karşılaması. Burada kendinize özel herhangi bir yazı, cümle, metin yazabilirsiniz. Burayı da seçmek için R tuşuna basıp gerekli yazıları buradan yazabilirsiniz. Geçiyoruz. Bu da eğer ekranı tamamen resetlemek istediğiniz zaman, sıfırlamak istediğiniz zaman seçeceğiniz bir kısım. Geri deyip servis menüsünden çıkıyoruz. R tuşuna basarak. Şu anda bekleme ekranımızda soğutma suyu düşük uyarısı var. Bu uyarıları kap- nasıl kapatılacağını gösterdik. Geçici olarak S'ye basıp buradan geçebiliriz. Yine bekleme ekranında S tuşuna basıp ilerleyebiliriz. Ortalama tüketimimiz, sefer tüketimimiz, ortalama hızımız. Bunları sıfırlamak istersek R'ye basıp sıfırlayabiliyoruz. iki üç saniye boyunca R'ye basılı tutarsak sıfırlanır. Ortalama hızımız şu anda sıfır kilometre oldu. Mesela sağ üst köşede süre, saat var. Onun altında dış sıcaklık var. Onun altında S ile gösterilen, yani speed, anlık hızımız. Şu anda araç durduğu için sıfırda. Hızın yanında A C off, yani klima kontrol kısmımız. Onun da yanında ortalama yakıt tüketimini gösteriyor. sekiz nokta yetmiş bir yazan. Yapılan yolu da mesela R'ye basıp sıfırlayabiliriz. Menzil depodaki yakıtla, yani benzinle kaç kilometre gidileceği. Şu anda yüz yirmi kilometrelik benzinimiz kalmış. Kronometreyi de R tuşuyla çalıştırıp kullanabilirsiniz. Benzin litresi, kalan benzinimiz on üç litre. Anlık hızımızı istersek böyle büyük ekranda da görebiliriz. Motor devrimiz, yine bu da orijinal ekranda olmayan bir özellik. Aracın motor devrini gösteriyor. Çalıştırıp test edelim. Şu anda gaz verdikçe devrimiz değişiyor. Akü voltajımız da orijinal ekranda olmayan bir özellik. Akünün şu an çalıştığında on dört nokta dört volt olduğunu görüyoruz. Dış sıcaklığımız, taksimetremiz, Taksimetreyi de resetlemek için bu şekilde R'ye basıp içine giriyoruz. Tekrar R'ye bastık mı taksimetremiz resetleniyor. Buradan kilometrede kaç kuruş yaktığını işaretleyebilirsiniz. yirmi kuruş olarak işaretleyip çıkıyoruz R'ye basıp taksimetrede sıfırlandı. Bu da tarihimiz, saatimiz. Genel ekranda da bu şekilde görünür. Şu anda anlık tüketimimiz, ortalama tüketimimiz. R'ye basıp bunu da sıfırlayabiliriz. Bu da sefer tüketimimiz. Yani aracın son yapılan seferindeki ortalama tüketimi alıyor. Özelliklerimiz bu kadar.